Herkese merhabalar. Sizler için bugün rahim filminden çok kısa bahsetmek isterim. Kısır bir çifti, yani infertil bir çifti değerlendirirken pek çok hastanın sorusu şöyle oluyor bize: rahim filmi gerekli midir? Evet, gereklidir. Çok kısa bir cevap. Peki neden gereklidir? Rahim filminde biz her ne kadar ultrasonografide rahimi, yumurtalıkları tam değerlendiriyor olsak bile rahimin içindeki bazı durumları ya da özellikle de tüpleri, yani yumurtalıklarla rahim arasında bağlantı kuran kısmı değerlendirmek açısından çok çok önemli. Örneğin bir erkek faktörü olmayan, yumurtlama sorunu olmayan bir hasta bizim her şeyimiz normal dediğinde film çekmesek nasılsa bir sorun yok diyebilirler çiftler. Ama hayır, eğer tüplerde bir sorun var ise bu durumda spermlerin yumurtaya ulaşması ya da bir şekilde ulaşsa bile oluşan embriyonun rahime kolay bir şekilde gelip iyi bir şekilde tam oraya beslenerek yerleşmesi gerçekten zor olacaktır. Biz ne yapacağız o zaman? Örneğin filmi çekmezsek hastalara boş boşuna zaman kaybı yaratmış olacağız. O yüzden lütfen rahim filmi çekme gerekli midir sorusuna evet çekelim. Korkmayalım rahim filminden. Artık eski teknikteki gibi değil. Çok kolay, çok rahat. Ultrasonografide muayene edilir şekilde gayet güzel yapılan, bir dakikayı geçmeyen bir sürede bize çok güzel bilgiler veren bir çekim yöntemi.